Evet, Ay Yıldızlı, evet.
Aa, bu çok sonra. <laughs> Evet, bu, bu resim Erzurum'da.
Erzurum'da, evet.
Evet, bu resim Erzurum'da Türk şöleni vardı.
Evet.
Erzurum Milletvekili arkadaşım Rasim Cinisli ile beraber gittik.
Evet.
Ve orada dediler, e, dördüncü Murat gitmiş, Yavuz Selim gitmiş, ben de üçüncü hanedan üyesiymişim. Erzurum merkezinden e, böyle şölende dolaşan. <laughs> Evet dediler bana öyle. Orada da bir konuşma yapmıştım. Meydanda Erzurum'da.
Ve Erzurum'da cirit turnuvaları da yapılıyor, değil mi?
Evet, Cirit'te ilk defa ömrümde bir cirit attım.
Cirit, e, evet. Okçuluk da e, herhalde e, çok ilgilendiniz, pratik yaptınız.
Yok, o, o böyle pratik yaptım. Pek bildiğimden, bir şey bildiğimden değil, öğreniyordum orada e, okçuluğu.
Peki.
Ama e, at, ata hala çok binerim ara sıra.